Ömür hanemde yel olur hayat, Zemheri kışlarda hicret var ya Rab. Bu firak dünyada vuslatır memat, Beni nefis aleminde bırakma ya Rab. Her zerremle hakkı nida ederim, İlahi kelimetullahı zikir ederim. Rahman'a abid kul olmayı yeğlerim, Hak dergahında niyaz ederim. Alemler içinde ben bir alemim, Ellerimde mahfuzu kalemin, orada kendimi inşa ederim. Bu alem içinde bir zerreyim. Savur duaları arş-ı alaya, Erit benliğini refiki alada. Dağıt hüzün bulutlarını bu ezada, Etme yükleri kendine cefa, etme. Kalbimi parçalayan feryadı ahtır, Kulaklar tıkasan o çığlık ahuzardır. Mecalim kalmaz vallahi Rahman yardır. Bir zerre alemine düşmek ruha imtihandır. Ram olsun yüreğim yüce Hakka, Gel tevbeye sarıl bu durakta. Zincire vur nefsi, dön Rahman'a, Ömür sermayeni etme heba, etme. Gölgeler ıssız, gölgeler sensiz, Bedenimde ayrılır ruhum sessiz. Mahşer aleminde kalırsın kimsesiz. Rahman'a iltica et, kalma nefessiz. Ya Rab, beni bırakma sensiz. Heder olmasın bu ömür yarsiz. Ruhum felaha ersin, olsun ahsız. Medet et ya Rab, kalmayayım ahvalsiz.